Cinler, Allah'ın görünmeyen kulları konusundan devam ediyoruz. İbn Abbas'tan nakledildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle derdi: Allah'ım sana teslim oldum, sana inandım, sana tevekkül ettim ve sana yöneldim. Senin yardımınla mücadele gücü elde ettim. Allah'ım beni saptırmaman için senin yüceliğine sığınıyorum. Zira senden başka ilah yoktur. Sen ölmeyecek olan dirisin, cinler ve insanlar ise ölümlüdürler diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde derdi buyuruyor. Yine Hazreti Ayşe'den radıyallahu anh anlatıyor. Ya Resulallah, kahinler bize bir şeyler söylerdi de dedikleri gerçek çıkardı dedim. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu doğru olan sözü bir cin elde eder ve dostunun kulağına fısıldar, o da buna yüz yalan katar diye Efendimiz buyuruyor. Aynı şey bugün de devam ediyor. Gidiyor adam bir cinciye, birisine, bu işi bilmeyen, işin ehli olmayan birisine, hemen o da diyor ki annenin ismi şu mu? Bu. Babanın ismi şu mu? Şu. Sen dün şöyle yaptın değil mi diyor. Evet. Bizim adam da aa, büyüleniyor. Aa diyor, hoca nereden biliyor diyor. Nasıl nereden biliyor? Cinler zaten uzun yaşıyorlar. Çok da yalan söylerler. Onun bağlı oldukları, onunla iletişime geçen böyle adamlar da vardır. Hemen o ona soruyor. Sen daha cevabı vermeden seninle ilgili bütün bilgiler ona gelip onun kulağına fısıldanıyor. Sen de zannediyorsun ki aa, bir şey oldu. Ama işte bu hadis-i şerifleri bildiğin zaman kesinlikle böyle insanlara itibar etmiyorsunuz. İşin ehli vardır. O ayrı ama şimdi piyasa dolandırıcı dolu. Yüce Rabbimiz muhafaza eylesin inşallah. Yine Hazreti Ayşe'den naklediliyor. Çocuklar doğduğu zaman kendisine getirilir. Bereket için onlara dua ederdi. Bir gün bu maksatla yeni doğan bir çocuk getirildi. Hazreti Ayşe radıyallahu anh çocuğu yatağına yatırırken yastığının altında bir ustura gördü. Oradakilere bunun ne olduğunu sordu. Onlar da çocuğu cinlerden korumak için onu koyuyoruz dediler. Yani bir hurafe yapıyorlarmış. Bunun üzerine Hazreti Ayşe radıyallahu anh usturayı alıp attı ve Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem uğursuzluk düşüncesini çirkin görür ve bundan nefret ederdi diyerek bu davranışı yasakladı diye buyuruyor. Yüce Rabbimiz sonuna kadar Kur'an ve sünnetten ayrılmadan bir ömür sürebilmeyi bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.